Herkese merhaba. Bugün sizlere e-ticarete başlamak için bir şirketin nasıl kurulacağı ve bu işlerin maliyeti hakkında bilgi vereceğim. Son zamanlarda popülerleşen şirket açma isteği ve e-ticaret yapma arzusu gün geçtikçe artıyor. Bazı insanlar ek gelir olsun diye e-ticaret yapmak istiyor. Bazı insanlar direkt e-ticarette işe başlamak istiyor. Bazı şirketler de e-ticarete yöneliyor. Müşterilerinin artık internet üzerinden sipariş verdiğini gören şirketler e-ticarete adım atmak istiyor. Peki e-ticaret yapmak için kuracağınız şirketin maliyetleri nedir ve şirket kurulumu için ne yapmamız gerekiyor? Gelin bunları hep birlikte konuşalım. Şirket kurmak istiyorsanız şu anda en kolay ve en ucuz yolu şahıs şirketi kurmak. Şahıs şirketinin de ay içerisinde belli ödemeleri var. Yapmanız gereken bir muhasebecinin yanına gitmek öncelikle. Muhasebeciyle ücret konusunda bir anlaşın öncelikle. Sizden ne kadar ücret alacağını bir kararlaştırın. Ortalama olarak şu an Türkiye'de yüz elli iki yüz elli T L arasında değişiyor muhasebeci ücretleri. Bu tabii ki aylık ücret. Muhasebeci sizin bütün vergi dairesiyle ilgili olan işlemlerinizi yürütüyor. Yani sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şirket açmak için muhasebeciye öncelikle noterden bir işinizi takip etmesi için vekalet veriyorsunuz. Bunun fiyatı yüz yüz elli T L arası değişiyor. Şirkete home office olarak açacaksanız ev adresinizi veriyorsunuz. Tabii ev size aitse, eğer ev size ait değil aile bireylerinden birine aitse bir kira sözleşmesi yapmanız gerekiyor. Bu kira sözleşmesi ve vekaleti muhasebeciye verdikten sonra kimlik fotokopiniz ve ikametgah. Bu yeterli oluyor muhasebeciye. Muhasebeci şahıs şirketinin açılım işlemlerini yürütüyor. Bir gün içerisinde genellikle şahıs şirketi açılmış oluyor. Vergi levhanızı online olarak size gönderiyor. Şahıs şirketinin hızlı açılması güzel ama bunun yanında dezavantaj olan bir durumu da var. Şahıs şirketinde aldığım notlardan size okuyayım. Kademeli olarak vergilendirme yapıyor. Limited şirketlerde böyle değil, sabit bir vergilendirme sistemi var. Şahıs şirketlerinde kademeli bir vergilendirme sistemi var. Ama bu işe tabii yeni başlayacaksanız şahıs şirketi sizin için daha avantajlı. Şirketinizi kurdunuz. Eğer on sekiz yirmi dokuz yaş arasıysanız devletin size desteği var. Şöyle ki e, aylık olarak sizin ödemeniz gereken sekiz yüz altmış sekiz T L'lik bir bağkur ücreti var. E, genç girişimci teşviğinden yararlanmak istediğinizi muhasebecinize söylediğiniz zaman o size yardımcı olacaktır. E, devlet bir yıl boyunca bağkur ödemelerinizi hazine tarafından karşılıyor. Size de böyle bir genç girişimci desteği sağlıyor. Ayrıca on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaysanız da bir dilekçeyle üç yıl boyunca gelir vergisinden muaf olabiliyorsunuz. Yaptığınız iş yazılımsal teknolojiyle alakalıysa ve yurt dışına bu ürünleri satıyorsanız yüzde elli oranında bir yine kurumlar ve gelir vergisinde devlet size indirim sağlıyor. Şimdi gelelim bir şahıs şirketi kurduğumuz zaman bir ay içerisinde bize ne kadar maliyetinin olduğunu, yani hiçbir şey yapmasak bile bir ay içerisinde ne ödeyeceğimizi size tek tek kalem kalem açıklayayım. Şahıs şirketi kurduğunuz için aylık olarak bağkur ödemeniz gerekiyor. Şu anda minimum bağkur ödemesi yüzde beş devlet desteğiyle düzenli ödeyenlere verilen bir destek. sekiz yüz altmış sekiz T L'lik bir bağkur ödemesi her ay yapmanız gerekiyor. Bunun haricinde dediğim gibi yüz elli iki yüz elli T L arasında muhasebe ücreti, yani muhasebecinize her ay bir ücret ödemeniz gerekiyor. Çünkü muhasebeci sizin bütün faturalandırma, gelir gider bunların hepsini vergi dairesine bildiriyor. Aylık kiranız tabi bu çok önemli bir kalem. Ee, eğer ki bir ofis açtıysanız tabi bu aylık kira vermeniz gerekiyor. Bu kiranızı ödemeniz gerekiyor. Kira haricinde elektrik, su, doğalgaz ödemeleriniz var tabii ki. Ee, yanınızda birini çalıştırıyorsanız e, bunun sigortası var. Aylık sekiz yüz altmış sekiz T L onun sigortasını ödemeniz gerekiyor ve tabi minimum asgari ücret tutarını vermeniz gerekiyor. Bu da size üç bin sekiz yüz dört bin T L'ye kadar bir maliyeti var bir asgari ücretli çalışanın. Şimdi vergiye gelelim. Aylık olarak kesin ödemeniz gereken vergiler var. Damga vergisi bununla birlikte elli sekiz T L elli kuruş her ay ödemeniz gerekiyor. E, bunun haricinde K D V ödemesi yapmanız gerekiyor. Eğer ki aldığınız ve sattığınız ürünlerin eğer ki bir K D V fazlası varsa, yani siz daha az K D V vermişseniz, satış yapmış iseniz e, bir K D V vergisi ödemeniz gerekiyor. E, K D V tutarı ayrıca artı elli sekiz T L'lik bir ödeme yapmanız gerekiyor. Geçici vergi beyannamesi var. Yılda dört defa veriliyor. üç ayda bir. E, bu da doksan bir lira yetmiş kuruş şu an güncel tutarı diyebiliyorum. Yılda bir kere ödemeniz gereken kurumlar vergisi var. Aylık ortalama olarak bin bin üç yüz lira arasında bir parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Tabi yanınızda bir işçi çalıştırıyorsanız bu aylık beş bin liraya kadar, e, size mal olabilir. Tabi bunları unutmadan bir şirket açmak gerekiyor. Yoksa birinci, ikinci ayda şirketi kapatmak durumunda kalabilirsiniz. Tabi bunun haricinde ticaret odalarına kayıt ücretleri var. Ticaret odasına kayıt olması gerekiyorsa bunu da kayıt ettirmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim e-ticareti nasıl yaptığımızda. E-ticaret yapmak istiyorsanız da e, Türkiye'de önde gelen N on bir, hepsiburada, gittigidiyor, e, Amazon, Trendyol gibi şirketler sizden noterden almanız gereken bir imza sürküsü istiyorlar. Vergi levhanızı istiyorlar. Faaliyet belgenizi almanız gerekiyor. Yani şirketin şu an faal olduğu ile ilgili e, muhasebecinize söylediğiniz zaman size verir. Bunları aldıktan sonra tabii başvuru bölümüne geldiğinizde size belirli sözleşmeler e, imzalayıp tekrardan oraya yüklemenizi istiyorlar. Bu sözleşmeleri de imzalayıp sisteme yüklediğiniz zaman sizi değerlendirme aşamasına alıyorlar. Değerlendirme bittikten sonra da bu e-ticaret sitelerinde mağazanızı açıp satış yapabiliyorsunuz. Bir de şu uyarıda bulunayım. Tabii bu şirketlerde yaptığınız satışlarda sizden ayrıca komisyon kesiyor. Aldığınız ürünü üzerine kar payı koyuyorsunuz ama tabii yapılan satıştan ürünün fiyatı oranında bir pay kesiyor. Atıyorum yüz T L'lik bir üründe eğer ki siz kozmetik ürünü satıyorsanız yirmi T L kadar bir komisyon kesebiliyor. Bunu da unutmamak lazım tabii. Bu şirketler sizden komisyon alarak çalışıyor. Ha ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Eğer ki e-ticaret yapacaksanız kesinlikle üç bin lira, beş bin lira gibi bir bütçeniz varsa bu işe girmeyin. Zarar edersiniz. Benim size önerdiğim minimum tutar elli bin T L. Yani bir elli bin T L'niz olacak ki minimum e-ticarete girip bir şeyler kazanmaya başlayasınız. Yani üç bin beş bin T L ile e-ticaret yapamazsınız. Ben bunu size buradan daha önceden bu işi yapmış birisi olarak size söylüyorum. Bugün sizlere bir şirketin nasıl açılacağını, hangi adımlardan geçileceğini, hangi belgelerin gerektiğini, aylık ödemelerinizin ne kadar olacağını bunlardan bahsettik. Ayrıca e-ticaret yapmak istiyorsanız da nasıl başvuru yapacağınızı açıklamaya çalıştım. Şirket kurmayı düşünüyorsanız öncelikle iyi bir plan yaparak, doğru adımlar atarak şirketinizi kurmanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.